Bu elektrikli bisikletlerde fren sorunu var mekanik olduğu için. Ama bu bozulmuş, görüyorsunuz. Bu da var zaten, tutmuyor. Yani böyle yarım yamalak bir şey. Şimdi bunu hidrolikle değiştireceğiz. Bakın burası patlamıştı. Şurası, şu mekanizması bozulmuş. Ha, çalışmıyor. Şimdi burada, evet, burada hidrolik fren takımı sipariş ettik. Arka ve ön iki tanedir. Şu şekilde. Buna montajını yapacağız. Bize bunun için şöyle alyan anahtar, pense, ondan sonra burada plastik kelepçeler falan lazım. Bu şekilde bayağı tehlikeli, kaza yapma riski var. Çünkü can güvenliğini tehlikeye atamayız. O yüzden değiştirmemiz lazım. Bugünün parası şunlara bin altı yüz lira verdik. Takımına bu şekilde. İnternetten sipariş ettik. Şimdi değiştireceğiz. Değiştirdikten sonraki performansı göreceğiz. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi bunları taktık. Şu burada sensörü var. Şu anda gördün mü? Bak. Silikonla yaptık. Onu göstereceğim. Önce güzel bir bantla şurayı dolduruyoruz. Su girmesin. Bir de biraz da dolgu olsun diye siyah bant kullandım. Baya zahmet bir iş yani. Alyan yoktu. Alyanı ayarladık. Ondan sonra yani teknikten anlamayan olursa onun için çok zahmet olur. Ama normalde teknik olarak çok basit gözüküyor. Artık sizin yeteneğinize kalmış. Şunu kestim. Şimdi sensörünü takıyoruz. Şurada oturtuyorum çentikleri birbirine. Şöyle. Tamam. Şimdi, şimdi burayı nasıl ayarlayacağız? Şöyle. Bakın şunu bastığım zaman getir buraya. Bak şu an şöyle yapalım. Bastım. Olmadı mı? Tamam. Bakın. Şu anda şöyle yaptım. Bu fren tuttu ya. Bak. Şu an fren tutmadım. Fren tuttum. Şöyle olacak. Şimdi bak burayı bastıracağım. Ne zaman lamba şöyle sönerse, bakın. Şu an söndü. Ha, söndü. Şuraya göre ayarlayacağız. Şimdi sıcak silikonu alıyoruz. Bakın şuraya bir dolgu yapayım önce. Dolduruyorum. Otursun diye.
Şimdi şu şekilde ayarlayacağım. Soğusun, sonra sağlamlaştıracağım. Tamam, şu an söndü. Evet, şu an lambamız söndü. Şimdi böyle soğusun. Bekliyoruz. Emin olacağız. Sensörsüz de çalışıyor. Ama sensörsüz fren yaparsan motoru kesmez. Sensörü buradan sökersen, bak sensörü buradan sökmen lazım sensörsüz çalışabilmesi için. Şuradan söktüğünde sensörsüz çalışır. Bunu takarsan sensörsüz çalışmaz. Sensörü sökmen için bunları buradan çıkarman lazım. Ondan sonra ama fren yaptığında motor gazı kesmiyor. Şimdi soğudu, bakın tuttu. Bak şimdi fren yaptım. Şöyle. Yanıp sönüyor bakın. Gördün mü? Şimdi onu sağlamlaştıracağız. Güzel bir şekilde. Sıcak silikonla. Üstüne de bant çekeceğim ben bunu. Alttan da yapalım. Evet. Şöyle. Vay. Fren gaza bastım. Bisiklet gitti. Evet, şimdi bu tarafa da güzel bir sağlam yapalım. Arada zor bu sensör kısmı biraz. Bazı videolarda gördüm, aparat yapmışlar. üçte yazıştan. Bizde öyle bir imkan olmadığı için bu şekilde yapıyoruz. Tamam, şimdi üstüne falan bant bant çekeceğiz. Biraz daha tipi güzel dursun diye. Evet, montaj bitti. Biraz uzun sürdü. Biraz zaman alıyor tabi. Bakın. Şöyle yaptığın zaman takılmaması lazım. Bunlar da kalan malzemeler. Böyle koyduk. Lazım olursa tekrar kullanırız ama kullanmayız. Açıyoruz. Şunu da açalım. Aynayı da taktık. Evet, şu anda sensörleri, şu an fren yanmıyor. Bakın şu yandı, söndü. Sensörü de taktık. Önce silikonladık, sonra üstüne bant yaptık. Lastik kelepçe attık yerinden sarsılmasın diye. Gelin bakın burayı göstereyim. Şu sensör, bakın şu beyaz olan. Şu da fren, bakın. Şöyle yapınca çalışmış oluyor. Şimdi test edeceğiz. Hadi bakalım. Fren testi yapıyoruz.
Gayet başarılı. Görüşmek üzere. Bay bay.